Duru parasının yarısıyla paketi elli T L olan kurşun kalemlerden, diğer yarısıyla da paketi altmış T L olan tükenmez kalemlerden almış. Duru'nun satın aldığı kurşun kalem sayısı tükenmez kalem sayısının yarısından iki fazladır diyor. Buna göre Duru'nun satın aldığı kalemler için ödediği toplam tutar. Küçültelim. İşlem için çok fazla alana ihtiyacımız olacak. İlk olarak kurşun kalemin adet fiyatına bakarsak üç tanesi elli liraysa tanesi elli bölü üç lira mı? Evet. Tükenmez kalemler altmış lira, tanesi altmış bölü yedi T L. İkinci cümle diyor ki tükenmez kalem sayısının yarısına eşittir. Satın aldığı kurşun kalem sayısı tükenmezin yarısının iki fazlası. O zaman ben tükenmeze x tane aldım dersem kurşun kalem sayısı ne olur? X bölü iki yarısının iki fazlası olur. Bunu düzenlersek bunun paydasına bir yazabilirsin ya da pratik yönden iki kere iki dört, x artı dört bölü iki diyebilirsin. Tamam. Kurşun kalemlerden x artı dört bölü iki adet, tükenmezden x tane aldığımızı farz edelim. O zaman ben, ben ne yapmıştım? Bakın paramın yarısıyla birini, diğer yarısıyla da ötekini almıştım. O zaman ödediğim paralar eşit. Kurşun kaleme ne kadar ödedim? elli bölü üç adet aldım. Her birine ne kadar ödedik? Her birine elli bölü üç ödedik. X artı dört bölü iki adet aldık. Tükenmez kalemde altmış bölü yedi ödedik. X adet aldık. Bu iki, bu denklemi çözdüğümde cevabı verecek zaten. Şu orta kısmı ben tekrar düzelteyim. Karışmasın. Ne demiştik? X artı dört bölü iki. Önce şu tarafı çarpalım. elli kere x, elli x, elli kere dört, iki yüz. Aşağısı üç kere iki, altı. Burası altmış x bölü yedi. Burada rasyonel denklemler var. İstersen payda işte, istersen çapraz çarp. Çapraz çarparsak yedi kere elli x, üç yüz elli x artı yedi kere iki yüz, bin dört yüz. Eşittir altı kere altmış, üç yüz altmış x. üç yüz elli x'i karşıya eksi olarak atarsam on x kalır, bin dört yüz. Buradan da bölersek ona yüz kırk. Tamam. X'i yüz kırk olarak bulduk. X neymiş? Tükenmez kalem sayısı. Fakat dikkat edin, ödediğimiz parayı biz paketlere veriyorduk. Hemen geçiyorum şöyle. Buraya geleyim. Şimdi ben tükenmez kalemden kaç adet aldım? yüz kırk adet. Her pakette kaç tane vardı? yedi. yüz kırkı yediye bölersem ne yapar? yirmi paket. Hemen aynı şekilde kurşun kalemi de hesaplayalım. Neydi kurşun kalem? Buradan yüz kırk adetti. X yerine yüz kırk yazarsak yüz kırk dört bölü ikiden yetmiş iki adet almış olduk. Her birinde ne vardı? üç kurşun kalem. yetmiş ikiyi üçe böl, yirmi dört paket. Tamam, paket sayılarını da bulduk. Şimdi son işlem, ödediğimiz tutarı bulacağız. Hemen hesaplayalım. Kurşun kalem yirmi dört paket almıştık. Her biri elli lira.
Çarparsak, şurada çarpayım, yirmi dört kere beş, beş kere dört yirmi elde var. iki, beş kere iki on, on iki, yüz yirmi. Yani bin iki yüz. Buraya bin iki yüz ödedik. Aynı şekilde tükenmez kalemlerden yirmi paket aldık ve her biri altmış liraydı. Bunu da çarp bin iki yüz. Toplarsak iki bin dört yüz T L yapar. Cevabımız C şıkkı. Elif parasının bir bölü üç ile paketi yüz T L olan kurşun kalem, kalanı ile de paketi iki yüz T L olan tükenmez kalem almıştır. Elif'in satın aldığı kurşun kalem sayısı tükenmez kalem sayısının bir bölü üçünden iki fazladır. Buna göre Duru'nun satın aldığı kalemler için ödediği para kaç liradır? İlk olarak tanımlama yapalım. Şimdi kurşun kalemlerimiz neydi? yüz, ta-, yüz liraya üç tane alıyorduk. Bölersek yüzü üçe tanesi yüz bölü üç lira yapar. Aynı şekilde tükenmez kalemlerimizin kutusunda yedi adet var. iki yüz liraya almıştık. O zaman tanesi iki yüz bölü yedi liradır. Adetlere geldiğimizde ise ne diyor bize? Elif'in satın aldığı kurşun kalem sayısı tükenmez kalem sayısının, tükenmez kalem sayısına bağlı olduğum için x diyorum. bir bölü üçünden iki fazla, yani x bölü üçün iki fazlasıymış. Şurayı düzenleyelim. üç kere iki altı, yani burası x artı altı bölü üçmüş. iki değil. X artı altı bölü üçmüş. Son olarak ne yapmışız? X tane tükenmez kalem, x artı altı bölü üç tane kurşun kalem almışız. Şimdi artık adetleri biliyorum. Tane fiyatlarını da biliyorum. Fiyatlara, yani karşılıklı ödediğim toplam tutarlara gelebilirim. Fakat geçmeden şöyle bir detaya dikkat edin. Bakın ne diyor? Parasının bir bölü üçü ile şöyle diyelim bakın. Ben bir bölü üçü ile kurşun kalem aldıysam o zaman tükenmez kaleme ne kadar kalır? iki bölü üç değil mi? O zaman bu ikisi arasındaki ilişkiye bakarsanız ne diyeceksiniz? bire kurşun kalem aldıysam ikiye tükenmez kalem. Yani tükenmez kaleme iki kat para ödedim. Bu burada dursun. Şimdi gelelim buradaki denklemimizi yazalım. Oradan işlem yapacağız. Ben kurşun kaleme ne kadar para ödedim? X artı altı bölü üç tane aldım ve tanesi yüz bölü üçtü. Kurşun kalemden x tane aldım. Tükenmez kalemden x tane aldım. Tanesi iki yüz bölü yedi liraydı. Normalde böyle eşittir diyebilirdim. Fakat ödediğim para miktarı eşit değil. Neden? Ben kurşun kaleme daha az ödemişim. O zaman kurşun kaleme ödediğim, burası kurşun kalem tarafı, burası tükenmez. O zaman kurşun kaleme ödediğim şu tutarı iki ile çarpacağım. Ve o zaman eşit olacaklar. Tamam, bunu çözdüğümde cevap çıkacak. Dağıtalım ikiyi içeriye. Ne yapacak? iki x artı on iki bölü üç çarpı yüz bölü üç. Burayı çarparsam iki yüz x bölü yedidir. Burayı bir daha yüz ile çarpalım. Bu iki denklemi çarpalım. İki rasyonel sayı. Ne yapacak? iki yüz x artı on iki ile yüz çarp bin iki yüz bölü dokuz eşittir iki yüz x bölü yedi. Çapraz çarpalım. yedi ile burayı çarpacağım. yedi kere iki yüz bin dört yüz x artı yedi kere on iki seksen dört sekiz bin dört yüz Eşittir. dokuz ile iki yüzü çarp bin sekiz yüz x. bin dört yüzü karşıya eksi olarak atarsak bu tarafta sekiz bin dört yüz kalır. Burada dört yüz x kalır. sıfır sıfır götürdü, sıfır sıfır götürdü. seksen dördü de dörde böl yirmi bir yaptı. Neymiş x'imiz? yirmi bir. Peki yirmi bir neydi? Buradaki adetlerimizdi. Demek ki ben x dediğim şey neymiş? Tükenmez kalem sayım yirmi bir adetmiş. Buradan kurşun kaleme geçersem yirmi bir yazarsam yirmi bir artı altı bölü üçten yirmi yedi, dokuz adet. Bunlar adet sayıları. Biz parayı neye göre ödeyeceğiz? Paketlere göre ödeyeceğiz. O zaman hemen paketlere gelelim. Paket diyorum. Şimdi ben kaç paket kurşun kalem almış olacağım? dokuz tane aldım. Her birinde üç olduğuna göre dokuz bölü üçten üç paket kurşun kalem. yirmi bir tane tükenmez almıştım. yirmi bir bölü yediden üç paket tükenmez. Buradan da fiyatları hesaplayalım. üç tane kurşun kalem ne yapar? Tanesi yüz liradan üç yüz T L yapar. Şöyle çizgi çekelim. üç yüz T L. Tanesi iki yüz liradan üç tane tükenmez kalem ne kadar yapar? altı yüz T L yapar. Toplam tutarı soruyordu. Toplarsak dokuz yüz T L olarak cevabı buluruz. Cevabımız A şıkkı. Renkleri dışında özdeş üç tane kağıt aşağıdaki gibi katlanıp eş bölmeler elde edilmiş. Elde edilen katlanmış kağıtlar birer kenara çakışacak biçimde bir poşet dosyaya konmuş. Buna göre poşet dosyanın kısa kenarını soruyor. Yani şurada siyahla gösterdiğim kenarın uzunluğunu soruyor. Bu kenarların hepsinin genişliğine x dersem o zaman sarının bir tanesinin genişliği x bölü iki, kırmızınınki x bölü üç, mavininki x bölü dört olur. Ben bunları aşağı getirsem o zaman buradaki mavi x bölü dört, sarı x bölü iki, kırmızı da x bölü üç diyebilirim. Burada şöyle bir işlem yapacağız. Bakın şuradan kalem aracımı alayım. Bakın şuradan ben çizgimi uzatırsam. Şu aşağısı on santimetre olduysa o zaman burası da on santimetre midir? Evet. Şuraya kadar olan kısmı yirmi buçuk olduğu için o zaman şu kısmımızda on buçuk, sonrası da x bölü dört. O zaman şuradaki on buçuk üzerinden işlem yaparsak ben kırmızıyla sarının toplamı olan şu bölgeden kırmızının şu bölgesini çıkarırsam on buçuğa eşit olacakmış. Bunu denklem halinde yazarsak x bölü üç ile x bölü ikinin toplamından x bölü dördü çıkarırsam on buçuk olur. on buçuk ne demektir? yirmi bir bölü iki. Rasyonel olarak yazalım. yirmi bir bölü iki. Sadece bu denklemi çözmem yeterli. Hepsinin paydasını eşitlem. altıda eşitleyebilirim. Bunu dört ile, bunu altı ile, bunu üç ile, bunu da altı ile genişletiyorum. Yeni hallerini yazalım. dört x artı altı x eksi üç x bölü on iki eşittir. altı kere yirmi bir yüz yirmi, yüz yirmi altı bölü on iki. Paydalar eşit, silebilirim. Yeni hali üst tarafa da işlem yapalım bu arada. dört x altı x on, üç çıkar. yedi x eşittir yüz yirmi altı kaldı. Bunu da bölersek on ikide yedi bir kere var. Kaldı elli altı, orada da sekiz kere var. X'i bulduk fakat bize x'i sormuyordu. Nereyi soruyordu? Şuradaki genişliği soruyordu. Bak şu en alttakinden işlemi yaparsam o zaman oradaki genişlik nedir? Bir defa on santim var. Sonra x bölü üç var. Yani on sekiz bölü üç var. Sonra da on sekiz bölü iki var. on zaten biliyorum. on sekiz altıya üçe böl altı. on sekiz ikiye böl dokuz. Bunları toplarsak yirmi beş cevabına ulaşırız. Cevabımız C şıkkı. Renkleri dışında özdeş üç kağıt aşağıdaki farklı yöntemlerle katlanarak eş bölmeler elde ediliyor. Elde edilen katlanmış kağıtlar birer kenara çakışacak biçimde poşet dosyaya konuyor. Poşet dosyası şuradaki kısa kenarının boyunu soruyor. İlk olarak buradaki kağıtlara bakarsak hepsinin boyuna x dersek o zaman sarılar ikiye böldüğü için x bölü iki, maviler x bölü üç, kırmızılar dörde bölmüş x bölü dört olur. Bunları yerine yazarsak bu x bölü dört, bu x bölü iki, bu da x bölü üçtür. Bize kısa kenarı sorduğunda aslında neyi soruyor? on, x bölü dört ve x bölü ikinin toplamını soruyor. Hemen işleme bakalım ya da yirmi bir artı x bölü üçü soruyor. İstediğinizi yapabilirsiniz. Hemen şu şunlar arasındaki ilişkiye bakarsak bak bak şu çizgiyi şöyle uzattığımda burası on ise burası da on mudur? Evet. O zaman şuradaki mesafeye yirmi birden kaç kalır? on bir. İşlemimizi şöyle yapacağız. Bakın. Kırmızıyla sarının toplamından maviyi çıkardığımızda on bir oluyormuş. Denklem haline getirelim. X bölü dört ile x bölü ikiyi toplayıp x bölü üçü çıkardığımda on bir oluyormuş. Paydaları eşitleyelim. Bunu üç ile, bunu altı ile, bunu dört ile çarpıp hepsini on iki yapacağım. Çarpalım. üç x artı altı kere x, altı x, dört kere x, dört x bölü on iki eşittir on bir yapar. Yukarıdaki işlemi yaparsam üç x altı x daha dokuz x dört çıkar beş x. Bu on ikiyi de buraya çarpı olarak atarsam yüz otuz iki yapar. Bölersem yüz otuz iki bölü beş. X'i bulduk, artık işlem yapabiliriz. Ne dedik? İstersen buradan, istersen buradan genişlik hesaplayabilirsin. Yukarıdakinde tek işlem yapacağım için oradan yapmak istiyorum. yirmi bir artı x bölü üç bana cevap verecek. X'i biliyorum artık. O zaman yirmi bir artı yüz otuz iki bölü beş. Hatta isterseniz şöyle yapalım. X bölü üçü ayrı hesaplayayım. Sonra getirip yerine yazayım. X neydi? yüz otuz iki bölü beş bölü üç. Ters çevirirsek yüz otuz birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir bir bölü üç çarp yüz otuz iki bölü on beş. yüz otuz ikiyi on beşe böleceğim.
on üçte on beş yok, yüz otuz ikide doksan, yüz yirmi sekiz kere var. sekiz kere on beş yüz yirmi dedik. Çıkar on iki. on ikide yok, yüz yirmide sekiz kere var. Yani sekiz virgül sekizmiş. Demek ki x bölü üç dediğimiz yüz otuz iki bölü beş neye eşitmiş? sekiz virgül sekize. Yazıyorum. yirmi bir artı sekiz virgül sekiz. Bunu da toplarsak yirmi dokuz virgül sekiz yapar. Cevabımız D şıkkı. Düz bir çubuğu şekildeki gibi dengede tutmuşlar. Bu tahta çubuğun sol tarafından bir bölü on, sağ tarafından bir bölü beşlik kısmını kesip atıyorlar. Elde edilen çubuk yine üçgen prizmanın üzerine dengede duracak biçimde yerleştiriliyor. Son durumda çubuğun üçgen prizmanın sivri ucunun denk gelen orta noktası başlangıçtaki orta noktasından iki santimetre soldadır diyor. Buna göre bu çubuğun başlangıçtaki uzunluğu kaç santimetredir? Hemen ilk olarak burada kesilen tutarlara bir bakalım. Neymiş? Bir tarafından bir bölü on, bir tarafından bir bölü beşini kesersek bunları topladığımızda payda eşitleyerek toplayabiliriz. Bunu iki, iki ile genişletelim. Ne olur? bir bölü on artı iki bölü on olur. Bu da üç bölü on. Yani eğer on parça olsaydı ben buna on x deseydim bunun üç x'lik kısmı gidecekti. O zaman ne olacaktı? Şöyle biz kendimize bir tane tahta çizelim. Yeni oluşacak kısımda ne olacakmış? Bu tarafından bir bölü beşten iki parça, bundan iki parça, bu tarafından bir parça kesecekmişiz. Siz bu kesme işlemini yaptığınızda bir taraftan bir, bir taraftan iki kestiğinizde ortası şurasıysa bir birimlik, bir birimlik kayma olacak. Şimdi bir birlik kaymayı yapmak için ne olacak? Yarısını soldan, yarısını sağdan almanız gerekiyor. O zaman buradaki sıfır virgül beş, birin yarısı sıfır virgül beş, sıfır virgül beşlik değer, biz buna mesela on x demiştik ya, o zaman sıfır virgül beş x'lik değer iki santimetre demiş, ikiye denk gelecek. Buradan işlem yaparsak yarısı iki ise x nedir? dörde eşittir. Gelip yerine yazarsak on çarpı x eşittir on çarpı dörtten cevap kırk, B şıkkı çıkacak. Düz bir çubuğu şekildeki gibi dengede tutmuşlar. Bu tahta çubuğun sol tarafından bir bölü dörtlük kısmı, sağ tarafından ise bir bölü beşlik kısmı kesilip atılıyor. Elde edilen çubuk yine üçgen prizmanın üzerinde dengede duracak biçimde yerleştiriliyor. Son durumda çubuğun üçgen prizmanın sivri ucuna denk gelen orta noktasının başlangıçtaki orta noktasından iki santimetre sağındadır diyor. Buna göre bu çubuğun başlangıçtaki uzunluğu nedir? İlk olarak kesilen tutarları bir hesaplayalım. bir bölü dört bir taraftan, bir bölü beş bir taraftan kesmişiz. Bunların paydası eşitleyip kesilen miktarı bulacağız. Bunun ikisini yirmide eşitleyebiliriz. Genişletirsek beş bölü yirmi artı dört bölü yirmi eşittir dokuz bölü yirmi. Yani dokuz bölü yirmilik kısmı gitmiş, geriye ne kalmış? on bir bölü yirmi. O zaman biz bunu x türünden bulursak ne diyeceğiz? Tahtanın ilk durumuna yirmi x dersek işlemi buradan yapabiliriz. Bu tahtanın şöyle buradan çiziyorum. Orta noktası normalde şurada.
Buradan kestiğimizde ne yapmış? Bakın bir bakalım. Soldan bir bölü dört. Yani buradan bir bölü dört kestiysek bir bölü dördü yirmi ile tamamlayın. Ne yapar? beş. Demek ki buradan beş parça kesmişiz. Burası bir bölü beşini kesmiştik sağ taraftan. bir bölü beş genişletsek buradan da dört parça kesmişiz. Yani aradan dörtte birlik kısmını kesmişiz. dört parça kestiğini düşünürsek yani yirmi x üzerinden düşünüyorsunuz. Bu kayma miktarı ne olacak? Bu taraftan beş, bir taraftan dört keserseniz bir birimlik bir kayma yaşarsınız. Yani bu tarafa doğru bir birim kayar. Bu bir birim kayma için ne olacak? Sağdan yarım, soldan yarım etkilenecek. O zaman demek ki bu ortanın değişme tutarı ne olacak? iki santimetre yarım miktara denk gelecek. Buradan da yarısı iki ise kendisi ne olacak? dört. yirmi x'te bütünü yirmi x eşittir yirmi çarpı dörtten cevap seksen diyeceğiz. Uçakta seyahat eden yolcular ikram edilen çay ve kahveden en fazla birini almışlardır. Burada bunlarla ilgili açıklamalar var. Buna göre uçaktaki seyahat eden yolcu sayısını soruyor. Bakın üç farklı gruptan bahsediyoruz. bir. Çay alanlar. iki. Kahve alanlar. üç. Hiçbir şey almayanlar. Çünkü burada ne diyor? En fazla birini alabilir. O zaman hiç de almayabilir. Öyle bir seçenek de var. Cümlelerimize baktığımızda diyor ki kahve alan yolcu sayısı çay alan yolcu sayısı. O zaman çaya bağlı olduğumuz için çay alanlara x diyorum. Neymiş? Yarısından on fazla. O zaman kahve alanlar x bölü iki artı on olacak. Kahve çay almayan, yani hiçbirini almayanlar da kahve alanların yarısından beş fazla. Kahve alanlar x bölü iki artı on'da. O zaman ben de şöyle biraz karışık bir denklem olacak. X bölü iki artı onun yarısından beş fazla diyeceğim. Son durumda bunu bulduk. Ne diyor? Çay almayan yolcular seksen kişi. Çay almayanlar kim? Kahve alanlar ve hiçbir şey almayanlar. O zaman bu ikisinin toplamı seksenmiş. Hemen yazacağız ve denklemi çözeceğiz. X bölü iki artı on artı x bölü iki artı on bölü iki artı beş. Bu ikisinin toplamı seksenmiş. İşim kolay olsun diye şu sayıları, sabit sayıları bir karşıya atalım. on beşi karşıya attım. Karşısı ne oldu? Eksi olarak geçtiği için altmış beş. Hatta biraz aşağı yazayım. Şuraya önce yazayım. Daha iyi olacak. Ona göre karşıya yazarım. Buradan ne kaldı? X bölü iki kaldı. Bir de x bölü iki artı on bölü iki kaldı. altmış beşe eşitmiş. Burada payda eşit üstler toplanır. Yani o zaman payda iki olacağı için karşıya çarpı olarak atarsam bu tarafta ne kalır? Sadece x artı x bölü iki artı on, iki kere altmış beş yüz otuz yap. Tamam. Buradan sonra payda eşitleyerek işlememe devam edebilirim. Buna bir paydaya bir yazıyorum. Hatta isterseniz önce şöyle yapalım. Olabildiği kadar daha az işlem yapmak adına buradaki onu da karşıya atıyorum. Sonra burası kaç oluyor? yüz kırk. Son olarak x artı x bölü iki eşittir yüz yirmi pardon. Eksi olarak geçin yüz yirmi. Ben bunun paydasına bir yazıyorum. iki ile genişletiyorum.
Ne oluyor? iki x bölü iki artı x bölü iki yapıyor. yüz yirmi. Burayı toplarsak üç x bölü iki eşittir yüz yirmi. iki ile çarp üç x eşittir iki yüz kırk. Bunu da bölersek seksen. X'i bulduk seksen. Tamam. X neydi? Çay alanlar. Tekrar şuraya yazıyorum. Çay alanlar, kahve alanlar ve hiç almayanları toplayınca bana toplam yolcu sayısını zaten verecek. Çay alanlar seksen kişiymiş. Tamam. Bana kahve için ne demişti? Yarısından on fazla. seksenin yarısı kırk, on fazlası elli. Hiçbir şey almayanlar için ne demiştik? Kahve alanların yani ellinin yarısından beş fazla. ellinin yarısı.
Bir otobüste seyahat eden yolcular ikram edilen çay ve kahveden en fazla birini almıştır. Kahve alan yolcu sayısı çay alan yolcu sayısının yarısından altı fazla. Kahve ve çay ikramının ikisini de almayan yolcu sayısı çay alan yolcu sayısının yarısından üç fazladır diyor. Çay almayan yolcu sayısı yirmi beştir. Buna göre otobüste kaç kişi vardır? İlk olarak buradaki maddelere baktığınızda üç gruptan bahsettiğini görüyoruz. bir. Çay alanlar. iki. Kahve alanlar. üç. Hiçbirini almayanlar. Her ikisini almayanlar ikinci maddede geçiyor. Şimdi bunları değerlendirdiğimizde birinci maddede kahve alan yolcu sayısı çay alan yolcu sayısının. Yani kahve çaya bağlıysa ben çaya x dersem kahve neymiş? Onun yarısından altı fazla. Yarısından altı fazla. İkinci madde. Kahve ve çay ikramlarının ikisini de almayanların sayısı çay alan yolcu sayısının yarısından üç fazla. Bu da çaya bağlıymış. Neymiş? Çay alan yolcu sayısının yarısından üç fazla. Yarısından üç fazla. En son madde. Çay almayan yolcu sayısı yirmi beştir. O zaman çay x'ti. O zaman geriye kalan şu iki grubun toplamı kaçmış? yirmi beş. Bunları topladığımızda cevabı veriyor. Toplayalım. X bölü iki artı altı artı x bölü iki artı üç eşittir yirmi beş diyorum. Burada altıyı ve üçü karşıya atabilirsiniz. X bölü iki kalır burada. Artı x bölü iki eşittir. yirmi beşten altıyı ve üçü yani dokuzu çıkarırsanız on altı yapar. X bölü iki, x bölü iki ne yapar? Yarım yarımdan bir tane x yapar. Yani x eşittir on altıymış. Tamam, x'i bulduk. Çay alan kaçmış? Çay x'ti yani on altı. Kahve x bölü iki yarısından altı fazla. on altının yarısı sekiz. Hatta yazabilirsiniz on altı bölü iki artı altı. on altının yarısı sekiz, altı, on dört, on dört. Bu on altıydı. Son hiç almayanlar o da yarısından üç fazla. Yani on altı bölü iki sekiz, üç ekle. Bu da on bir yapıyor. Bunların toplamını soruyordu. on altı, on dört daha otuz, bir on bir ekle. Cevabımız kırk bir yani A şıkkı oluyor.